Küçükçekmece Selimiye Spor maçının özetlerini izliyorsunuz. Yiğit buluştu bu topla. Vuruşu rakibin eline çarpıyor. Bir penaltı beklentisi var ama oyun devam ediyor. Orta sahada Berat karşıladı. Tuna'nın müdahalesi, top taç, taça çıkıyor. Demir'e gelen bir pas var. Demir ön direğe ortasını yapıyor. Poyraz'ın vuruşu. Rakip defanstan dönüyor. Karşılıyoruz orada. Vuruşu yapamadık. Emirhan müdahale ediyor. Rakip defansa kadar bu topu gönderdi. Orta sahada Yiğit aldı. Ali Efe çok iyi bir pas geliyor Batuhan'a. Batuhan kalecinin üstünden bu golü atıyor ve takımını bir sıfır öne geçiriyor. Gol sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor Batuhan. Berat Berat çıkartıyor. Rakip defans uzaklaştırıyor bu topu. Demir ile kazanıyoruz bu topu. Berat'a geliyor. Berat'tan Yiğit'e. Yiğit solda Ömer'i görüyor. Ömer'den Ali Efe'ye atılan bir top var ama biraz hızlı, rakip defans araya girip topu taça gönderiyor. Şimdi Demir, Demir iyi vuramıyor. Rakibinde müdahalesi var ama avuta gidiyor bu pozisyon. Serbest vuruş kazanıyor Selimiye Spor. Şimdi kaptan topun başında. Düzgün vuruyor ve köşeden ağlarla buluşturuyor bu topu. Güzel bir gol atıyor ve seyircisiyle kutluyor kaptan. Takımının ikinci golünü atıyor. Şimdi bir atak daha var Selimiye Spor'da. Tuna, Tuna çok güzel görüyor Ali Efe'yi. Ali Efe sol ayağıyla çok düzgün vuruyor ve kalecinin üstünden üçüncü golü bulduruyor. Selimiye Spor'u rahatlatıyor Ali Efe. Harika bir gol. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Karşıladık Enes'le. Tuna uzaklaştırıyor Çekmeköy defansı. Küçükçekmece defansı, özür dilerim. Batuhan. Batuhan'dan top nefis ama kaçırıyor bu pozisyonu. Poyraz. Batuhan. Batuhan. Ali Efe'nin vuruşu geliyor. Üstten avuta gidiyor.
Batuhan'da bu top Ömer'e bıraktı. Ömer iyi ortalıyor. Berke takip ediyor. Arka direkte vuruşunu yaptı. Yandan avuta gidiyor. İyi takip etti bu pozisyonda Berke. Batuhan, Batuhan, Batuhan. Ah, çok net bir pozisyonu kaçırıyor Batuhan. Henüz dördüncü golü bulamadı Selimiye Spor ama ataklarını arttırdı. Bu dakikalarda şimdi Ali Efe, Ali Efe içeri girdi, girdi. Ortasını da yaptı ama rakibe çarpan top geri geldi. Bir kere daha ortaladı Ali Efe. Rakip defans uzaklaştırıyor. Devam ediyor atak Kadir'le. Döndü, Yiğit'te kaldı. Yiğit vuruşunu yaptı. Kaleyi sıyırdı, çıktı diyebiliriz bu top. Şimdi korner kullanacak Selimiye Spor. Orta geldi, Batuhan nefis vurdu. Aynı güzellikte çıkartıyor kaleci. Dördüncü golü bulamadı ama çok yokluyor kaleyi ikinci yarıda Selimiye Spor. Serbest atış kullanılıyor. Batuhan topu çıkartmadı. Rakibin üzerinde ama rakibin müdahalesi var. Enes ortaladı. Top kornere gidiyor. Paslaşarak kullanıyor bu korner atışını Selimiye Spor. Yiğit alıyor topu. Yiğit. Yiğit'in vuruşu farklı bir şekilde dışarı çıkıyor. İyi bir pas geliyor Ali Efe'ye. Ali Efe yine buluştu topla. Ali Efe çıkarttı. Kadir çok düzgün vuruyor ve dördüncü golü atıyor. Takımını dört sıfıra getiren golü atıyor Kadir. Güzel bir goldü. İyi paslaştılar. Berke kaptı bu topu. Berke, Berke, Berke girdi içeriye hızlı. Yiğit'i gördü. Yiğit, Yiğit. E, rakip girdi araya. Bu pozisyonu kaybetmiş oldu Selimiye Spor. Şimdi bu Ali Efe tekrar çıkarttı. Batuhan dokunamadı. Arkada Berke vardı. Geldi, kaptı. Sol ayağıyla vuruşunu yapıyor. Kaleciden döndü. Doruk tamamladı ama kalecide kaldı bu topta. Gollerin tekrarını izliyoruz. Ali Efe nefis vuruyor. Selimiye'nin attığı bu gol. Ali Efe'nin attığı gol. Kaptanın serbest vuruştan attığı bir gol. Nefis bir goldü bu da. Ali Efe'nin harika pası sonrası Batuhan'ın attığı güzel golü de izliyoruz. Gerçekten bugün etkili bir oyun çıkarttı Selimiye Spor. Şimdi de maçın son golünü izliyoruz. Yine Ali Efe iyi çıkartıyor. Kadir çok düzgün vuruyor ve Selimiye Spor bu maçı dört sıfır kazanıyor. Tebrikler.